Biz size hiçbir şey öğretmeye niyetli değiliz. Ancak gerçekleri paylaşıyoruz. Sizi kendinizle tanıştırmak istiyoruz. Hepinizi canı gönülden seviyoruz. Gözden gönüle bir yol vardır. İnsanlar gözden yıkanır, gözden kirlenir. En büyük kötülük de insana gözden gelir. Birer ışık olalım. Birlik ve beraberliğe hizmet edelim. En büyük hizmetimiz gariplerin, dertlilerin derdine çare bulmak olsun. Bunların hiçbirini menfaat beklemeden yapalım. Yanalım, aydınlatalım. Yandığın kadar aydınlatırsın. Yanmadan aydınlatamazsın. En çok neyi severseniz onun için yaşarsınız. İnsan sevdiği için yaşar. Parayı çok seven menfaat için yaşar. Şehvete çok düşkün olan hayvanat olur. İnsanın kendisine yaptığı kötülüğü başka kimse yapamaz. Yanlışı tenkit etmeyelim. Güzeli anlatalım. İmansız bir insana kafir diyeceğine imanı anlat. Yolumuz tenkit yolu değildir. Güzeli övmek yoludur. Allah sevgiliniz olsun. O zaman herkesi seversiniz. Önceleri doğaya, güzel manzaralara hayrandım. Şimdi manzarayı çizene hayranım. Hayranlığım Yaradan'a oldu.